15 Temmuz'da sokaklarda ders almayanlar çıksın sokağa, boyunun ölçüsünü yine alalım diyen Bahçeli bakın hangi açıklamayı yaptı. İnanmayan, burada oturan bütün basın emekçilerine söylüyorum. MHP'nin internet sitesinde bu bildiri var. Bakın Devlet Bahçeli ne diyor? Halkın sokağa daveti, Erdoğan çağırdı ya, Bülent Tezcan çağırdı ya, Özgür Özel çağırdı ya, halkın sokağa daveti, Türk askeriyle muhtemel bir çatışma içine girmesi vahim bir tehlike olarak önümüzde durmaktadır. Devlet Bahçeli söylüyor. Bilhassa milliyetçi ülkücü hareketin provokasyon ve ajitasyonlara karşı teyakkuzuyla birlikte sokaklara çıkarak iç savaş şartlarına hizmet etmesi düşünülemeyecektir. Hiçbir dava arkadaşım karanlık sürecin tarafı olmayacak. Ey Sayın Bahçeli, 15 Temmuz akşamı sokaklarda dersinizi verdik diyorsun ya, 15 Temmuz'da FETÖ'ye dersini veren kahramanlara saygıyla önünde eğiliyorum. En rahatsız olduğu Erdoğan'a bile darbe yapıldığında demokrasiyi savunan kahraman Cumhuriyet Halk Partililerin yediği, yakasına döktüğü senin yediğinden fazladır. Onların yakasına döktüğü senin yediğinden fazladır. Sen mi sokakta hesap sormuşsun?